Bugün tabii ki Brawl Stars oynayacağız. Bu arada isterseniz Brawl Stars videosu değil de başka bir video da yapabiliriz. O sizin kararınıza kalmış. Bir saniye arkadaşlar, şunları alalım. <clears throat> Hani bu canlı daha bitmedi mi? Arkadaşlar dünden önce baktım daha canlı varmış. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar burada şu Spike'ı tamamlayamayan var mı? Ben bayağı kolaydı. Ama size kalmış bir. Neyse aynı bugün karakter kasacağız. Görev vermemişsiniz. İzlenme de çok azalmış öbür bölümde. Ondan aynı karakter kasmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar görev verin. İstediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar ben bunda bunu açtım. Ha, bunu açmadım. Full şundan açtım. İşte bastığımdan belki fark ediliyordur. Ama arkadaşlar bir tane kostüm çıkaramadım ama şu kostümü çıkarttım ben. Yani şimdi çıkardım. Arkadaşlar bütün karakterlerin görevleri.
Invisibility.
Bakalım bakalım bakalım.
Obey the rules.
Ben de şeyi seçmediğim için zaten öbür olması, o karakterin kostümü olması lazım.
You are so fast. Sugar Bills and Brawl. I am dangerous.
Tamam.
Don't mess with Jess. Jess will fix it. Off my sweet.
Tamam. Neyse devam.
Oh, sweetie. Turbo time. I gotta get you.
You should seriously read the rules sometime.
Flower power.
Let your spirit soar.
Let's get this party started. Told y'all not to mess.
My fizzle is ready to sizzle.
Let's dig up some trouble. Time to red to the
Arkadaşlar çok hızlı çıkıyor.
Speak to me.
Prepare, reuse,
Textbook takedown. Yeah. Tech support 2.0.
I smell rubbish.
I'll fix you up. Wham, bam, here comes Pam. <laughs> My calculations are always correct.
It is time for party.
Heh. Arkadaşlar bu çıktı. 2 saattir açmaya çalışıyorum. Hepsi karışık olmuş olabilir.
It is time for party.
Başka bir tane daha çıktı.
Try some snake oil extract.
I am reinforcement.
Arkadaşlar ben de Roof olduğunu unutmuşum.
Preparing for cover.
Evet, Roof'u kostüm de çıkarttım.
Got frills to pay the bill.
You build a bakery.
Let's go beat up some bots.
Sick burn.
I might be slow, but I can sure make it snow.
Ready to shine.
Evet arkadaşlar ikinci kostüm bulamadım. Büyükler onu şimdi seçtim. Neyse ve neyse ve neyse. Öbür şeyde neyde kalmıştık? Unuttum arkadaşlar. Nerede kaldık ya? Şimdi düşünmem lazım. Max oynadık, bunu oynadık, bunu oynadık, bunu oynadık, bunu oynadık. Dynamike oynadık, Leon oynadık. Kenji oynadık en son. Arkadaşlar Bibi'de kalmıştık herhalde. Ben bir de Bibi'den başlıyorum.
Batter up. Batter up.
Of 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 çok.
Evet arkadaşlar, videomuza geçelim. Yani videomuza değil de maçımıza geçelim diyelim. Ya ortaya gitmiyorum. Ortada kaç yük var? 1, 2, 3, 4 yük var arkadaşlar. 4 yük için ortaya gitmem.
Bat wants to play.
Ben şu 3 yük alırım. Daha iyi. Ya bu şey neden kapalı benim? Açalım şunu. Aç. Dönelim bakalım. İnşallah isyan etmez diyorsun.
Show some respect.
Az önce dönmüyor muydu? Ha, ulti doldurmak için yapmış olabilir. Çünkü ultisi doldu. Bana gelsin. Ama arkadaşlar burada dalırsa iterim zaten. Ben basarım iterim. Çok güzel. Nasıl? Evet, al onu, al onu. Hadi git. Gel lan buraya. Git. Sana sık. Aferin sana. Ha, bana nereye geldin? Lan sıkmana izin verdik ya. Adam ulti doldurmak için yapmamış ki. Ulti doldurmak için yapmıştım. Neyse. Tamam. Moral bozmak yok. 5 kupa kastık. Bu da iyi. Diyelim ve de devam ki. Oha, ortada bayağı yük var bu arada. Ama ortada riskli. 1, 2, 3, 4, 5 tane yakıncı karakter var.
Mr. Bat wants to play.
Ama ortaya girdim. Kendimi savunmak abi bu sıkıntı, kenarda bekleyeceğim. İnşallah kimse gelmez ya. Yeter. Evet. Hayır abi, tek büyük aldık. Ha, büyük bile ker. Ker. Ortaya gittik, büyük almamız ker. Ha, Rosa ortaya gitmemiş. Gider diye düşünmüştüm. Oo, Rosa yavaşlattım beni. Gel bakalım Edgar, gel bakalım. Arkadaşlar Edgar bana atlayacak. Atladı gibi bu arada şu canlı şeyini basıp
You made a big mistake.
girdik. Girdik.
Yeah!
Aa. Arkadaşlar bir saniye hemen geleceğim.
Batter up.
Evet arkadaşlar, su şey getirmeyi unutmuşum, hemen su içip geldim. Özür dilerim. Alayım mı?
Din Din Doll, o rap é o som.
Aç artık.
Din Din Doll, o rap é o som.
Arkadaşlar şimdi güçlü çıkaralım mı? Ben çıkaralım.
Teamwork makes the dream work.
Oh my god, Chester uçuyoruz. Abi kazıyı açmak istemiyorum ki. Ya güzel karakter de çok bir saat açmaya uğraşacağım şimdi yani. Ne bir saati? Bir ay uğraşacağım ben onu açmaya. Her gün girsem bir ay uğraşırım yani. Ama bir ayda her gün kesintisiz girmem imkansız bir şey. İmkansız bir şey değil de. Neyse arkadaşlar bari şu şeyi katalım. Yeni gelen karakterimizi katalım.
You step, I stop. Fair warning.
Şimdi hangi seviyede yiyorsun? Bu mu? Bu mu? Hortum mu? Bu mu saat kaç? Neyse arkadaşlar yükseltelim.
Só mais uma roda. Bora ver quem cai primeiro.
Şöyle kalsın. Kaç yaptık biz bunu? 5 mi yaptık? Biraz daha yükseltelim. 6 yeter bence. Hangi aksesuarlar var şimdi? Mermiler 3 saniye engelli bir rüzgar duvarı oluşturur. Bekleme süresi 10 saniye. Mina'nın bir sonraki süper ispat eder anında dolar. Bekleme süresi ikisini alabilirim bu arada. Ama bu mecbur işaret ediyormuş. Yani dönebiliyormuş. Ama arkadaşlar ben burada Mina'yı oynayan kimse de bunu görmedim. Bence kötü bir şey. Ama şunu merak ettim ya. Mermiler 3 saniye engelleyen bir rüzgar oluşturuyor. Mermiler 3 saniye engelliyormuş. Bilmem valla. Arkadaşlar şimdilik kalsın. Sizin kararınızı bekliyorum.
Stay sharp, warrior.
Bekliyorum.
Chin up. Worth's watching.
Eûzü bismillah. Hadi bakalım girelim. Arkadaşlar ortaya dalayım mı? Dalmam mı lazım? Dalmamam mı lazım? Arkadaşlar burada Minecraft videosu atabilirim. Ya da PUBG. Wow. Oğlum hepsi bot ya. Ortaya dalacağım. Ha, şunda kostüm var. Botlarda kostüm oluyor mu?
Nada como um dia pós o outro dia.
O bot değil. Ya shit. Ben uğraşma.
Ai, vacilão.
Oha hepsi işte daldı, hayırlısı. Maşallah var ya. Ama bunların hepsini öldüreceğim.
Hello, hello, hello.
Bak bak nasıl vuruyor bak.
Tá tirando?
Bak.
<laughs> Thought you were serious.
Gel. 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 Çok güzel. Arkadaşlar niye bu kadar güzel karakter ya? Kim kaldı? Zaten geldi şimdi. Elinde sonunda ortaya gelecek o da kim kaldı?
I'm breaking records and bonds.
Ruf mu kaldı? Ruf'u öldürdük. Kim kaldı? Bir de şuraya bakalım. Burada yok mu? Demiş Drago. Bebe Drago. Drago gelsene, korkuyor musun?
Arkadaşlar bu gerçek oyuncu. Çünkü botlar korkmuyor. Gerçek oyuncu ama benden korktu. O zaman da ben şunları geçeceğim.
Nada como um dia após outro dia.
Lütfen.
É nós que tá.
Arkadaşlar ultimle öldürürüm. Arkadaşlar biraz dalga geçinelim. Ulti bassana kardeşim sen. Kardeşim ulti bassana. Kardeşim yürü git ya. Seninle mi uğraşacağız?
Ah, vacilão.
Boşu boşuna videonun saniyesini geçeceğim. Oha. Arkadaşlar Mina şanslı herhalde. Kaç tane görev almadım. Bu şansla alakası yok.
Stay sharp, warrior. Chin up. Worth watching.
Of çıkmış. Bastım mı? Basmışım. Basmam diye hemen çıkmıştım. Ha evet tabii onu yapacağım. Ama full kararsız yaptım nedense. Bilmiyorum. Neyse. 7-0. Allah'ım tövbe tövbe. Arkadaşlar bir tane alamadık lan. Şans dua amin amin amin. Çok duygusallaştım. Duyguları. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada sesim iyi geliyor mu? Öbür videoda sesim biraz kötü geliyor. Ay arkadaşlar cırt yaptım. Pardon. Arkadaşlar şunlara gideceğim. Hatta ortaya da alacağım. Daha bot bunlar. Ya daha bunlar bot değil ama.
Nada como um dia após o outro dia.
Artık bot değiller. Direktmen böyle bot olmamaya başlıyorlar mı? Sadece değiller ama botlar daha.
Respeito é pra quem tem.
Ben daha kötü. Lan neden onu attın? Adamı görmüyor musun? Sadece.
Long way by the road.
Lan Penny bu kadar yakın oyuncu değil miydi? İkisi de birbirini öldürdü. Ha. Arkadaşlar şu an beynim yandı bir saniye. Beynim yandı. Neyse arkadaşlar. Ortada bekleyelim aynen. Hep ortaya gideceğim bu arada fırsat olursa.
Straight out the jungle, a lion ready to roar.
Anne diyor işte.
Toma essa!
Ben nasıl gelmek ya? Adam yine ölecek arkadaş.
Save your spot.
Ya yine öldü.
I'll be back.
Ama ben daha ortaya gitmeye devam edeceğim. Şimdi evet. Kafadan gidip bir insanım. Evet. Ta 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 ta. İşte yine ortaya gidiyorum.
Só mais uma roda. Bora ver quem cai primeiro.
Niye diye sorarsanız canım istiyor yani. Az önce söylemiştim zaten bunu arada fark ettim de.
Nada como um dia após dia.
Al bakayım. Yeni kaç.
This is the Rhythm Twister!
Arkadaşlar yine ortaya gittim ama kaçmam lazım. Lan.
Hey, save your spot. I'll be back.
Ağzına. Abi botların şansı ne kadar güzel. Meldi şeyi vurdu öldük. Şey yaptı öldük arkadaşlar bir saniye. Bir yere girdik. Arkadaşlar. Heh, tamam. Arkadaşlar bir kişi aradı kapattım.
Neyse. Ne mesajı geldi?
Stay sharp, warrior.
Arkadaşlar videoyu da kapatamıyorum.
Chin up. Worth watching.
Durdurma tuşu yok. Ekran kaydı telefonun markası değişik, ondan da bilmiyorum. Neyse. Evet. Arkadaşlar oradan bir insanı öldürmeden ben bu maçtan çıkmayacağım. Yani bir kere daha yapacağım, sonra bırakacağım ama arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar çok şey olduk. Neyse. Neyse. Arkadaşlar orada bayağı yük var. Daha Penny'e de alsam direkt. Penny'e direkt ben de alsam. Tamam. Şuradan şunu. Abi yüklerin hepsini o topladı. O yükleri sana salmayacağım. Yürü git. Bu kavga edip o kavgayı ben de şöyle bir haberleyeyim. Tamam. Abi bayağı can götürdü. Ama biz de onun bayağı canını götürdük. Arkadaşlar sıkışım bayağı can götürdü az önce. Ama normal şu sıkışım dünyada bırakır. O sıkışımla bir adamı tek vuruşta öldürürüm diye düşünüyorum ama kaldık hesaplaşmaya. Neredesiniz bakalım, neredesiniz? Neredesiniz lan? Ha neredesiniz söyle çabuk. Gelsene artık ortaya. Ha botlar neden ortaya gelmiyor? Hissim bu hissi. Hissim çok kötüdür. Ondan bu hisse gitti. Arkadaşlar bir saniye hissimi şey yapmam lazım. Arkadaşlar hissim şuraya gidiyor. Hissim oraya gittiği için ben aşağı gidiyorum. Evet. Çok mantıklı bir çözüm değil mi arkadaşlar? İşte aşağıda da yok. Hissim bir tane de bu sefer şu tarafa seçti. Bu tarafa seçtiği için arkadaşlar bu arada belki ben yaparken gelmiştir. Ben bilmiyorum. Ha bazmış. O da 7 yükünden. Arkadaşlar bu arada gerçek oyuncu pusuyor. Git. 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 Yalnız da arkadaşlar ben engelledim.
Break dance,
Engelleyebiliyor muydum?
É isso mesmo, carregado.
Adam neyse adamın ultisini engelledim. Arkadaşlar ben bunu bu arada bazı programlarda yaparım. Çıkarım arkadaşlar, ne kadar hemen bir dakika 15 dakika geçtim. Arkadaşlar burada videolarımız her zaman 20 dakika olacak. Yani bunu kasabildiğimiz kadar şimdiden kasalım. Arkadaşlar bu arada karakter mük. Yani değiştirmediyseniz değiştirmenizi tavsiye ederim ama değiştirecek zamanınız yok. Ya durdurmayı düşünüyorsanız sakın durdurmayın. Açmayın.
Bronz, bronz, bronz. Aa bak şimdi buraya var.
Nada como um dia após o outro dia.
Dog da. Dog biraz sıkıntı. Dog ortaya gelmediyse ortaya gelmiş. Hı, hemen şimdi dog sandım. Sen dog değil misin bakayım?
Not all you want, sleep on.
Dog değilsen seni öldüreceğim. Onunla alakası yok bu arada öldürmemin.
Cuidado, Throwdown!
Hadi bay. Hadi bay. Hadi bay. Hayır. Sana da öyle.
Save the spot!
Abi.
I'll be back!
Abi bu. Pardon da çok kötü oldu. Arkadaşlar ağlayacağım şimdi. Arkadaşlar bu arada bu videoyu söyleyeyim. Tabii bu videoyu daha bir tane bile izleme gelirse yani tek bir tane gelecek. O da benim abonelerimden bazı beni bayağı eleştiren bir köyden olan kişi.
Minha meta é 10 de 10.
Neyse bu arada köyde duruyor.
Ih, 9,5 nem rola.
Neyse ben söyleyeyim yine de.
That all you got? <laughs>
Yakında abim abim diyorum. Abim nereden çıktım? Bir tane kişiyi tanıtma videosu gelecek yani. Tanıtım videosu diye düşünüyorum. Gel. Gel bakalım. Şunu ilk önce ben alacağım. Vurduk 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 vurduk. Lan bunu aldık. Bunu aldık. Arkadaşlar yakından nasıl aldık onu görün. Arkadaşlar onu yakından aldım. Roger'ı nasıl alamadık onu bilmiyorum. Şöyle ilerleyelim bakalım. Sıkı sıkı. Oo bro. Böyle git bakalım sen de. Hayır 5 oldu. Lan. Onu vurduk onu şey yaptık. Ben direkt bu tarafa gider diye düşünmüştüm. Ultim. Neyse. Bir saniye bir daha his yapacağım. Allah Komara. Bir saniye.
É isso mesmo, tá ligado?
Hislerim çok güçlüdür. Burası dedi. Bak hislerim çok güçlü olduğu için ben buraya gideceğim. Kesinlikle güçlüyüm. Tersine gidiyorum. Lan hissim gerçekten bir gram hissim varsa ben ne yapayım arkadaşlar ya. Arkadaşlar hissim var diye o tarafa gittim, o tarafa dedi. Bu tarafa gittim doğru çıktı. Neyse. Arkadaşlar bu arada bu video Ali kasma videosu başlıklarına bakabilirsiniz. Çünkü başlığı öyle koyacağım. Arkadaşlar bu arada bundan sonra şey videosu gelecek. Yani haberiniz olsun.
Minha nota é 10, 9,5 nem rola.
Minecraft videosu gelecek çünkü izlenme almıyor abi.
Tá tirando? <laughs> Só Vai, tudo é fácil.
Zaten bu video izlenen izlenme almıyor. Dediğimi de görür. Arkadaşlar yine öldük. Dediğimi de görür. Ondan zaten izlerse izlenme alır.
São Paulo born, big girl.
Bunu duysa bir fark etmeyecek. Ama duyanlar birisine paylaşsın. Yakındakini söylesin lütfen. Bana da abone olsunlar. Tanıtım videosunda bu arada ona da abone olmasını söyleyeceğim. Onun da bir kanalı var.
Arkadaşlar o öncelerden sadece bir gecelik bir video atmıştım.
You step, I stop.
O video güzel oldu falan demiştim.
Fair warning.
Orada da sesim bayağı kötü çıkmış. Şimdi işte sesimi düzelttim. Yani yanlış yaptığım şeyleri orada söylemiştim. O zaman sadece söylediğim kişiler bilir.
Ah, vacilão.
Kim olduğunu, hesabı falan. Çünkü o zaman her şeyi anlatmışım tamam. Videoda arkadaşlar burada adamlar prolaştı. Prolanıyor gerçekten. Saniyeler. Gel. Gel.
Ah, vacilão.
Arkadaşlar şimdi hislerim bir saniye. Bak bunu zaten siz de anlarsınız. Şurada adam var. İkiniz birden.
Will break
Of, ikisini birden aldım. BVB. Adamın ismi.
Dancing queen dominating this scene.
Ben ilk başta arkadaşlar ilk şey maç oluyor ya. Herkes gösteriyor. O zaman BMW sandım. Daha doğru düzgün okudum. Yani direkt ben hiç bir harfini bile okumadan BMW sanmıştım. Abi sen de biraz yakıncıl ol. Lan. Lan.
Big girl.
Lan. Adam gelişine hemen hasar vermedi ama arkadaşlar oyun bug'dan olmuyor. Oyun bug'u yerde hasar yemez.
I'm that girl.
Arkadaşlar bu videodan sonra videoyu kapatıyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdiden söyleyeyim. Ve bana bitiriş bir tane şey önerin ya. Bitiriş önerin. Yani mesela hani bazı YouTuber'lar bitiriş olarak bir kelime söyler ya. Aynısından bana da önerin.
Nada como um dia após o outro dia.
Bonnie gel bakalım Bonnie. Hayır. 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 Kata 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 kata. Al al. Öleceğim şimdi. Öleceğim şimdi.
Respeito é pra quem tem.
Of, yükler birikmiş. Yükleri sen salmam. Tabii o bana salmam demişti belki. Of, ne biçim kaçırdı. Arkadaşlar keşke yükleri patlatmak olsa. Yani patlayınca içinden değişik bir şey çıksa. Patlama değil de işte başka bir şey. Ya yani yükleri bir şey yapınca şey olsa. Gel gel. Of, şimdi. Sıka sıka gidelim bakalım. Arkadaşlar bu arada karakter kaçmak için bayağı güzel. Bir kişiden kaçıyorsan. Çünkü kaçıyorsan hem ilerletiyor. Hem ilerletirken adama sıkar.
Din dom, rap é o som.
Ota basarsan. Neyse arkadaşlar. Devam ki. Ta. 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 Of, ne biçim vurduk. Arkadaşlar bir daha hislerime güveniyorum. Hislerime güvenmiyorum hatta. Bu sefer güçlü seçtim. Arkadaşlar bu arada söyleyeceğim kişi az önce odaya girdi.
O mundo é diferente da ponte pra cá.
Belki nefes alması biraz belli olmuştu o zaman. Belki biraz anlamışsınızdır.
Respeito é pra quem tem.
Adam zehir öldü. Arkadaşlar artık videoyu kapatıyorum. Like ve abone olmayı unutmayın. 21 dakika oldu.
São Paulo born, big girl.
Evet arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Bay bay. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.